Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Minecraft'ın ikinci bölümünü çekiyoruz. Evi size birinci bölümde anlatmıştım. Bugün bu evimizi genişleteceğiz. Arkadaşlar buraları kesebilirim. Genişletme videosunu.
Arkadaşlar denizin üzerine yaptığımızdan eve birazcık denizin üzerine şey koyacağız.
Aynen.
Altına.
Arkadaşlar buraları kesebiliriz. Ondan kusura bakmayın. O evi büyütme yerini kesebiliriz. O yüzden kusura bakmayın arkadaşlar.
Hayır İbo, öyle yapmasam.
Çatıyı yıkmak zorundayım. Bu evi büyütmeyecek miyiz?
Ha, evi sen dedin. Tamam.
Evi mi büyütelim yoksa şeyi mi diyor?
Yok, ben dedim ki şöyle bir tane daha bunlardan yapalım.
Başka odalar mı yapalım? Tamam.
Aynen.
Tamam o zaman.
Ha, onları yerine koy.
Arkadaşlar biz bunu yapıp geliyoruz.
Hemen yapıyoruz.
Arkadaşlar biz yapıp başlıyor. Arkadaşlar şimdi videoyu durduracağım. Yapıp bir daha açıyorum. Evet arkadaşlar akşam oldu. Biz evin büyüklüğünü ayarladık. Şimdi sizlerle beraber
Önüne de şöyle bir havuz yapmayı düşünüyoruz.
aynen.
Deniz ama olsun ama böyle de çok güzel görünüyor bence.
Aynen. Arkadaşlar
Şöyle yapacağız.
şimdilik
Biliyor musunuz arkadaşlar bu çok denizin altında kalıyorsa boğulabiliyor.
aynen arkadaşlar bakın. Bakın arkadaşlar herkes şeyi geldi.
Ya İbo canı çok az. Biz İbrahim'e İbo diyoruz. Siz de yorumlara İbo yazabilirsiniz.
Biraz aynen. Arkadaşlar buraları videoyu hızlandırarak siz geçebilirsiniz. Biz buraları hızlandırma koymayacağız. Siz buraları hızlandırıp kendiniz geçebilirsiniz. Ama sonlarını izlemeyi unutmayalım.
Arkadaşlar
Evet arkadaşlar.
buranın üstüne evde yapacağız.
Evet arkadaşlar, şu anda taşlar, odunları döşüyoruz. Kocaman ben oda düşündüm ama İbrahim istemedi.
Bu kadar çok büyük, o kadar çok büyük olur. İçerideki malzemelerimiz yetmez.
Arkadaşlar şurası boşluk mu?
İbo buraya çifte çekeceğiz değil mi? Buralarına böyle.
Aynen.
Şimdi o
Arkadaşlar ama yorumlara yazın. İstiyorsanız istemiyoruz, istiyorsanız istiyoruz. Yazın.
Arkadaşlar evimiz o kadar da büyük olmayacak buradaki. Bunlarla yine aynı büyüklükte olacak.
Arkadaşlar ne çabuk akşam oldu.
Allah.
Akşam olmadı.
Ne oldu?
Görüntü.
Telefonun görüntüsü hani düştü. O yüzden.
Arkadaşlar görüntüyü açıyoruz şimdi.
Birazcık parlaklığı yani. Bu kendi kendine parlaklığı şey yapabiliyor.
Aynen, gözümüz ağrımasın diye kendiliğinden kısıyor. Bizim evde şey var mıydı? Kapı.
Evet. Vardı.
Evet arkadaşlar şimdi
Orası kapı olsun mu?
şey yapacağız. Biz evin her yerine kek koyduk.
Aynen arkadaşlar.
Siz de görmüştünüz.
Şuralarda kek. Bunu göstermemiştik. Arkadaşlar biz şeye gidiyoruz. Zombilerle savaşmaya. O zaman gittiğimizde geldiğimiz zaman adamın canı çok az olduğundan mesela bakın bizim yiyecek bölümü şu evin yanındaki yer ve üst katı çok zor oluyor. O yüzden oraya koyduk. Ya arkadaşlar siz de Minecraft oynuyor musunuz? Onu yorumlara yazın bir.
Bir de seviyor musunuz?
Sevdiğinizde belirtin. İbrahim çitlere şey koyacağız, lamba.
Aynen, lamba yapmamız lazım.
Unutmayalım.
Ona bir bakayım sonra lamba nasıl yapılıyor.
Arkadaşlar bakın kek falan koymuş.
Arkadaşlar biraz çekeyim.
Arkadaşlar bakın canımız yükseldi.
Arkadaşlar bizim çit bölümümüz bu taraftaydı herhalde.
Burası altın.
Bu adam da neye vursa kırıyor mübarek.
Burası altın.
Burada kapılar varmış. Şöyle iki kapı alalım.
Neden iki kapı içine odanı yapmayacak mıyız?
Kapı koymayacak mıyız eve girmek için?
Hayır hayır, evin odalarına. Yine mi parlaklık düştü?
Bir şey olmaz. Şu çitlerden alalım.
Burada çit.
Evet.
Şimdi
Evet arkadaşlar şimdi de kapı koyuyoruz.
yapıyoruz.
Başlıyoruz. Arkadaşlar bu hayatta kalma olduğu için böyle tahtalardan yapıyoruz.
Arkadaşlar aynen. Arkadaşlar ev yapıldıktan sonra görüşmek üzere. Arkadaşlar şimdi sizlerle beraber yaptığımız yeri göstereceğiz. Yaptığımız yeri göstermek isteyenler videoya like atsın.
Abone olun, like atın.
Yoksa göstermeyiz.
Çarpmayın.
Bakın aşağıda tavuk yerlerimiz var. Gördünüz mü?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bir oyunun bug'ı var yine. Arkadaşlar gösterelim mi size? Osman gösterelim mi?
Gösterelim.
Arkadaşlar bakın tarlamız büyüdü. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi dam dam darya dam bam bam darya bam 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 darya bam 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 bam. Arkadaşlar 3 saatte yaptım. Tüm bunları bulmak çok zamanımı aldı. Gittik tek tek topladık. Vah le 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 şarkısını söyledik. Bunları yaptık. Göstermiştik herhalde. Bildiğiniz üzere. Arkadaşlar bu video böyle kısa olacak. Dersim koronadan dolayı biliyorsunuz. O yüzden bizim bir yere gitmemiz gerekiyor. O yüzden görüşmek üzere. Bay bay.